İmanın tarifi nedir? İmanı şöyle tarif ediyorsunuz. İman, Muhammed aleyhisselamın peygamber olarak bildirdiği şeyleri tahkik etmeden, akla, tecrübeye ve felsefeye danışmaksızın, tasdik ve itikad etmektir, inanmaktır. Akla uygun olduğu için tasdik ederse, aklı tasdik etmiş olur. Resulü tasdik etmiş olmaz. Veya Resulü ve aklı birlikte tasdik etmiş olur ki, o zaman peygambere itimat tam olmaz. İtimat tam olmayınca iman olmaz. İman, Amentü'deki altı esasa kesin olarak inanmaktır. Çünkü iyiler övülürken onlar gayba inanır buyruluyor. Bu tarif Kur'an'a zıttır. Bekara suresinin altmış ikinci ayetine aykırıdır. İman sadece Allah'a ve ahirete olması gerekir. Bu tarifin Muhammedi tavırla hiçbir alakası yoktur. Cevap: Muhammedi ifadesi uygun değildir. Bu, Peygamber Efendimizin Allah'ın Resulü olduğuna inanmayan, Kur'an'ın Allah'ın kelamı değil, Muhammed Aleyhisselam'ın sözü olduğunu savunan müsteşriklerin ve yabancıların ifadesidir. İman edilmesi gereken hususlar sadece Bekara altmış ikide mi bildiriliyor? Diğer ayetleri niye gizliyorsunuz? Güneş balçıkla sıvanmaz. İman sadece Allah'a ve ahirete değil, Amentü'deki altı esasa inanmaktır. Bekara suresinin üçüncü ayetinde gayba inanmak, görmeden inanmak övülüyor. İmanın altı şartı da gayba inanmaktır. Çünkü hiçbirisini görmüş değiliz. Peygamberlerden sonra bütün insanların en üstünü olan Hazreti Ebubekir, bu üstünlüğe kavuşup nasıl Sıddık lakabını aldı biliyor musunuz? Allah ne diyorsa doğrudur. Allah'ın Resulü ne diyorsa doğrudur demesi yüzünden bu dereceye yükselmiştir. Kafirler Muhammed Ebu Bekir'e galiba sihir yapmış, çünkü görmeden inanıyor, bir anda onun miraca gidip geldiğini tasdik ediyor diye hayrette kaldılar. Peygamber Efendimiz aşağıda bildirilen imanla ilgili ayetleri açıklayarak imanı şöyle tarif etti. İman, Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe yani kıyamete, cennete, cehenneme, hesaba, mizana, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, ölüme, öldükten sonra dirilmeye inanmaktır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim onun kulu ve Resulü olduğuma şehadet etmektir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, asıl iyilik Allah'a, ahirete, meleklere, kitaplara, nebilere inanmaktır. Bekara suresi yüz yetmiş yedinci ayeti.
Onlar gayba, yani Allah'a, meleklere, kıyamete, cennete, cehenneme görmedikleri halde inanırlar. Bekara Suresi üçüncü ayeti. Onlar sana indirilene, senden önceki kitaplara ve ahirete iman ederler. Bekara Suresi dördüncü ayeti. Bu üç ayette Allah'a, ahirete, meleklere, kitaplara, peygamberlere ve gayba inanmak bildiriliyor. Allah onların işlediklerini ve işleyeceklerini bilir. Bekara Suresi iki yüz elli beşinci ayeti. Ölümü Allah'ın iznine bağlı olmayan hiç kimse yoktur. Ali İmran Suresi yüz kırk beşinci ayeti. Ölüm zamanını takdir eden ancak Allah'tır. En'am Suresi ikinci ayeti. Bu üç ayet takdirin Allah tarafından olduğunu bildirmekte, kadere iman etmeyi göstermektedir. Kendilerine bir iyilik dokununca, bu Allah'tan derler. Başlarına bir kötülük gelince de bu senin yüzünden derler. Küllün min indillah, hepsi Allah'tandır de. Bunlara ne oluyor ki bir türlü laf anlamıyorlar? Nisa Suresi yetmiş sekizinci ayeti. Bu ayet hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu bildirmektedir. Muhammed aleyhisselam Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur. Ahzab Suresi kırkıncı ayeti. Bu ayette Resulullah'ın peygamber olduğunu bildirmektedir. Hak olan din. Sual: Bekara suresinin altmış ikinci ayeti ne demek istiyor? Müslüman olmayanlar da cennete gidecek midir? Cevap: Müslüman olmayanın getirdiği din kabul edilmiyor ki, işlediği salih amel kabul edilsin. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, senden önce peygamberlere iman edenler, Yahudi, Hristiyan ve Sabiinlerden Allah'a ve ahirete inanıp salih amel işleyenler için elbette Rablerinin katında mükafatlar vardır. Bekara Suresi altmış iki, Maide Suresi altmış dokuzuncu ayetler. Hazreti Musa zamanında ona inanan Yahudiler ve Hazreti İsa zamanında ona inanan Hristiyanlar elbette cennete gidecektir. Çünkü bütün peygamberler gibi Hazreti İbrahim gibi Hazreti Musa da Hazreti İsa da Müslümandı. Diğer dinler bozulduğu için Allahü Teala en son olarak İslam dinini gönderdi. Başka dinleri kabul etmediğini açıkça şöyle bildirdi. Allah indinde hak din ancak İslam'dır. Ali İmran Suresi on dokuzuncu ayeti. Kim İslam'dan başka din ararsa bilsin ki o din asla kabul edilmez. Ali İmran Suresi seksen beşinci ayeti. Bu konudaki iki hadis-i şerif meali de şöyledir. Cennete sadece Müslüman olan girer. Beni duyup da iman etmeyen Yahudi ve Hristiyan elbette cehenneme girecektir.
Hristiyan ve Yahudiler, bizim peygamberimiz dahil bütün peygamberlere inanmadıkça kafirlikten kurtulamazlar. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, onlardan kimi ona yani Muhammed aleyhisselama iman etti, kimi de ondan yüz çevirdi. Bunlara da çılgın ateşli cehennem yetti. Ayetlerimizi inkar ederek kafir olanları elbette ateşe atacağız. Nisa suresi elli beş elli altıncı ayetler. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyandı. O Allah'ı tanıyan doğru bir Müslümandı. Ali İmran suresi altmış yedinci ayeti. Her peygamber gibi Hazreti İbrahim de Müslümandı. Ehli kitap hak olsaydı böyle denmezdi. Yahudiler Üzeyr'e, Hristiyanlar da İsa'ya Allah'ın oğlu dediler. Daha önce kafir olmuş kişilerin sözlerini taklit ediyorlar. Allah onları kahretsin. Tevbe suresi otuzuncu ayeti. Ehli kitap diğer kafirleri taklit ettikleri için kötülenmektedir. Ehli kitap İslam'a iman edip kötülükten sakınsalardı, kötülüklerini örter ve onları nimetleri bol cennete sokardık. Maide suresi altmış beşinci ayeti. İslam'a inanmadıkları için iman etmiş olmazlar. Ey iman edenler! Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar İslam düşmanlığında birbirinin dostudur. Onları dost edinen de onlardan kafir olur. Allahü Teala kafirleri dost edinip kendine zulmedenlere hidayet etmez. Maide suresi elli birinci ayeti. Ehli kitap kafir olduğu için dost olmaz. Müminler kafirleri dost edinmesinler. Onları dost edinenler Allah'ın dostluğunu bırakmış olur. Ali İmran suresi yirmi sekizinci ayeti. Kafirlere kucak açanlar da Allah'ın dostluğunu bırakmış olur. Sen onların dinine uymadıkça Hristiyanlar ve Yahudiler senden hoşnut olmazlar. De ki doğru yol ancak Allah'ın bildirdiği İslamiyet yoludur. Bekara suresi yüz yirminci ayeti. Yani ehli kitap doğru yolda, Allah'ın yolunda değildir. Ehli kitabın bozuk dinine girmedikçe Resulullah'tan hoşnut olmazlar.